Argan
Bülbülhan sırtlarından hepinize selamlar. Göğe komşu topraklar dedikleri buralar olsa gerek. Bulutların üstündeyiz şu anda. Kış, bahar ve bu güzellikleri bir yerde yaşayacağınız güzel bir ortam. Kars'tan Ardanuç'a yolculuğumuz bu şekilde devam ediyor. Çoban burada kuzuyu kırpmış, yününü bırakmış artık. Çok bir anlamı yok yünün. Manzara o biçim güzel. Hava sıcak fakat soğuk. Güneş var fakat soğuk. 10 numara manzaralar. Evet, baharda kışı yaşıyoruz. Şu dağların arkasında Erzurum var.